Bueno, complemento a mi equipo, creo que eh, hemos ganado con todos los méritos. Eh, hemos marcado cinco goles fuera de casa. Eh, un partido en donde solamente primeros diez minutos no, no, es, no hemos estado eh, bien, nos ha costado un poco entrar en el partido, pero el primer gol nos dio muchas alas y eh, a partir de allí creo que hemos, hemos jugado el partido con mucha inteligencia, con mucha serenidad y, y digo, con, con méritos, eh, todos los méritos hemos ganado, hemos ganado el partido. Estoy muy contento. Eh, un grande complemento a todos los jugadores que han, que han, que han jugado hoy. Eh, podría descatar, destacar muchísimos de ellos, pero es una victoria de equipo y equipo, a pesar de, de tener <clears throat> bajas importantes eh, como Eren, como Kourbelis, como Joaquín, como Oršić, como Trezeguet, eh, los jugadores que, que hoy han participado han demostrado que eh, pueden ser muy, muy, muy útiles para el club y para este equipo.
Öncelikle takımımı kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün tamamıyla hak ettiğimiz bir galibiyet oldu diye düşünüyorum ben. De- deplasmanda beş gol attık. Tabii ki bu da kolay bir durum değil, her zaman bulunabilecek bir durum değil. Maçın sadece ilk on dakikalık bölümünde, belki maça girişte biraz sıkıntı yaşadığımızı düşünürsek, maçın geri kalan tamamında çok zekice, akıllıca bir oyun ortaya koyduğumuzu ve maçı tamamıyla üstün olan taraf olduğumuzu ve tamamıyla da hak edilmiş bir galibiyet olduğunu ifade edebilirim. Tüm oyuncularımı kutluyorum. Tekrar söylemek isterim bunu. Bu galibiyette öne çıkaracak tabii ki oyuncularımız, isimlerimiz var ama bence bu bir takım galibiyeti. Çünkü bugün sahada olan olmayan herkes çok iyi mücadele etti. Çok iyi bir mücadele örneği gösterdiler. Aramızda olmayan, şu an bizimle beraber olmayan, sakatlıklarından dolayı bizimle beraber olmayan arkadaşlarımız var. Bunların arasında yine Eren'i, Kourbelis'i, Orşi, Trezeguet'i, Fernandez'i, birçok oyuncuyu sayabiliriz. Bu oyuncuların olmamasına rağmen, bu eksikliklere rağmen böylesine bir mücadele gösterebildik için bütün takımımı da kutluyorum. Ayrıca tebrik ediyorum.
Bueno, creo que, creo que hemos tenido eh, la solidez defensiva. Eh, no, primeros diez minutos eh, hemos tenido algún problema, pero luego el primer tiempo eh, pienso que no, es, no, no hemos sufrido nada. Eh, hemos sido también muy efectivos. Se tiene que decir que prácticamente de tres ocasiones de gol hemos marcado tres goles. La efectividad muy, el porcentaje muy alto. Y luego segundo tiempo, pues con el cuarto gol, pues, pienso que el partido ha sido decisivo. Pero eh, aún segunda parte creo que eh, hemos, le hemos dado al, al contrario eh, alguna, alguna ocasión de más, eh, de nuestros errores que no eran necesarios. En esto, en este aspecto tenemos que aún trabajar muchísimo.
Ben bugün defansta bütünlük gösterebildiğimizi, defansta gayet iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Maçın aslında demin de bahsettiğim ilk on dakikalık bölümü haricinde gayet çok iyi bir oyunu ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ben özellikle defanstaki o bütünlük olması gerektiği gibiydi. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da hücuma çıktığımızda da efektiftik bugün, çünkü şöyle söyleyebiliriz aslında, belki de bulduğumuz üç gol fırsatında golle değerlendirdik. Efektiflik oranı gayet yüksekti bugün. İkinci yarıya başladığımızda da gelen dördüncü golle birlikte aslında maç artık sonucu biraz belli olmaya başlamıştı. Maçın son anlarında aslında kendi hatalarımızdan dolayı rakibimize verdiğimiz belki birkaç fırsatı değerlendirebilirsiniz ama zaten biz de bunun üzerine çalışacağız. Bunun üzerine konuşacağız mutlaka. Gereksizdi tabii ki ama kendi hatalarımız sonucunda aslında rakibe verdiğimiz fırsatlardı bunlardı.
Bueno, nosotros tenemos el lujo de tener en este momento cuatro centrales de, de muy buena calidad. Uh, Ryan, Benkovic, Denswil y Hussein. Uh, en estos dos últimos partidos nos hemos decidido por Ryan y, y Benkovic. Creo que han hecho, los dos partidos lo han hecho a un buen nivel, hoy mejor que, que en casa. Pero Denswil está con nosotros y seguramente eh, a lo largo de, de la temporada va a tener sus oportunidades. Eh, el plan es de darle a los jugadores cuatro días libres y el miércoles eh, eh, empezamos a entrenar de nuevo y preparar el partido contra Beşiktaş. Muchos jugadores eh, se van con la selección, también algunos con sub, sub veintiuno, así que no vamos a tener demasiados jugadores, pero eh, primera semana vamos a eh, hacerla como más regenerativa y luego a partir del lunes pues empezar a preparar el partido de Beşiktaş.
Şu an elimizde sizin de bildiğiniz gibi şu lükse sahibiz aslında, özellikle savunmada stoper bölgesinde elimizde Ryan, Benkovic, Denswil, Hüseyin gibi dört tane yüksek kalitede önemli stoper oyuncumuz mevcut. Biz de son iki maçta Ryan ve Benkovic'le oynamayı düşündük. Onlar da bence iki maçta da gayet üstün bir, önemli bir seviye gösterdiler. Yeteneklerini gösterdiler diye düşünüyorum. Denswil de bizimle tabii ki olacak. Sezon boyunca da o fırsat ona da gelecek. Tabii ki o da sürelerini alacak. Bizimle beraber olmaya devam edecek. Aslında şu, şu milli arada şöyle değerlendireceğiz biz. Dört gün takımımıza izin verdik. Şu an çarşamba günüyle birlikte antrenmanlarımıza tekrar başlıyoruz. Milli takıma giden oyuncularımız var. Birçok oyuncumuz milli takımlar sebebiyle bizimle beraber olmayacaklar. U yirmi bire giden oyuncularımız da olacak. Onlar da yine bizimle beraber olmayacaklar. İlk haftaya aslında biraz toparlanma süreci olarak Beşiktaş maçının hazırlığında toparlanma süreci olarak düşünüyoruz. Daha sonrasında milli takımlara giden oyuncularımızın tekrar bize dönmesiyle birlikte Beşiktaş maçının hazırlıklarına tekrar başlayacağız.
No, no ha cambiado la opinión. Vamos a fichar tres o cuatro jugadores. Vamos a ver. Eh, pues el partido de hoy ha sido reflexión de la semana. Como el último partido ha sido reflexión de la semana o algún día que, que no hemos estado bien. Esta semana eh, hemos trabajado con muchísima concentración, con muy buena actitud, eh, hasta esta mañana cuando hemos hecho la activación en el hotel. Y luego pues eh, te llega el premio en los goles y en las victorias. Hay que seguir así porque este es el único camino que tenemos que ir para, para llegar a donde queremos llegar.
Öncelikle fikrimiz değişmedi. Son sorunuzdan başlayalım. üç dört oyuncuyu yine aramıza katmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla fikir olarak aynı noktada olduğumuzu ifade edebilirim. Yine daha önce de ifade etmiştim aslında. Şunu söyleyebilirim. Bu galibiyet de haftanın yansıması oldu. Çünkü hafta boyunca takımımız hem konsantrasyon hem de tutum hem her şeyi düşündüğünüzde gayet iyi bir çalışma örneği gösterdiğini söyleyebilirim. Örneğin bugün sabah otelde yaptığımız yine aktivasyon çalışmasında da zaten bunu görebiliyordunuz ve bunu gördüğünüzde de bunun yansıması saha içerisinde size bir ödül olarak gollerle birlikte ve galibiyetle birlikte geliyor. Bizim için doğru yol bu ve biz de bu doğru yolda olmaya her zaman devam edeceğiz.
<laughs> Ganar fuera de casa cinco uno <laughs> no puede ser mejor, ¿o no? Pero yo solamente he dicho la verdad. He dicho la verdad. A mí me, a mí me gusta decir la verdad, aunque duela. Aunque duela. Nosotros estamos aquí todos de paso. Todos. Entrenadores, jugadores, todos de paso. Y tenemos que estar orgullosos de, de poder, est- poder estar en, este, en, en un club como Trabzonspor. Y por eso eh, hay que dar todo por este club. En los entrenamientos, en los partidos, en las oficinas, los aficionados, los periodistas, eh, las señoras que limpian los, los, el, el edificio donde entrenamos. Todos podemos conseguir algo importante. No va a ser solamente Nenad Bjelica o el presidente o un jugador. O sea, aquí conseguimos algo importante solamente juntos. De otra forma será difícil.
Deplasmanda beş bir bir galibiyet alıyorsunuz. Dolayısıyla daha iyisini beklemeniz aslında mümkün değil. Çok harika bir galibiyet oldu deplasmanda olduğunuzu düşündüğünüzde gayet önemli bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Ben gerçeği söyledim. Düşündüğümü söyledim. Can yaksa da her zaman gerçeği söyleme taraftarı olan birisiyim. Dolayısıyla düşüncem bu yöndeydi ve bunu ifade ettim. Biz burada şunu söyleyebilirim. Hepimiz geçiciyiz. Oyuncular geçici, antrenörler geçici ama burada kalıcı olan bir şey kulübümüz Trabzonspor. Dolayısıyla Trabzonspor'da olduğumuz için kim olursa olsun bunun içerisinde oyuncuları, antrenörleri, herkesi sayabilirsiniz. Biz, bizlerin tesiste odalarını temizleyen hanımefendileri de sayabilirsiniz. Hepimiz birlikte olursak ancak bir şey başarabiliriz. Biz de burada başarıyı sadece bireysel olarak Nenad Bjelica ya da başkanımız ya da kişisel olarak herhangi bir oyuncu kazanmıyor. Biz ancak birlikte kazanabiliriz. Bugün de bunu gösterdik diye düşünüyorum ben.
Si, si tienen este rendimiento, claro que sí. Son jugadores que hemos traído eh, que a pesar de haber venido hace poco tiempo, especialmente Taxi, eh, está, está demostrando que puede ser muy útil al equipo. Y Göktan, eh, también un jugador de sub veintiuno turca, eh, pues eh, en los po- pocos minutos que ha jugado el último partido contra Rizespor o, o hoy, ha demostrado que tiene calidad futbolística, pero también es un jugador que, que quiere luchar, que corre muchísimo, eh, que hace todo lo que nosotros queremos eh, en los entrenamientos y en los partidos, y seguramente va a tener más minutos, se lo merecen y, y bueno, no nos podemos tapar los ojos delante de, de, de buen rendimiento de un jugador, no queremos esto.
Tabii ki bu şekilde performans vermeye devam ettikleri sürece o süreleri almaya devam edecekler. Çünkü bunları hak ettiklerini gösterdiler. İkisi de bizim aramıza yeni katılan oyuncular. Özellikle Taksiarkis'i düşündüğünüzde çok henüz aramıza yeni katıldı diyebilirim. Çünkü çok fazla zaman geçmedi onun aramıza katılışından sonra. Yine buna rağmen, çok yeni katılmasına rağmen yine önemli katkılar yaptığını görebiliyorsunuz. Yine Göktan, o da U yirmi bir oyuncusu. Sizin de bildiğiniz gibi yine Rizespor maçında oyuna girdiğinde elinden geleni yapmaya çalıştı. Bugün de yine oyuna girdiğinde futbol kalitesini herkese gösterdi diye düşünüyorum. Çünkü kendisi her zaman koşmaya çalışan, çok mücadele eden, ya antrenmanlarda ve maçlarda ondan istediğimizi yapmaya çalışan, elinden gelen en iyisini vermeye çalışan bir oyuncu. Zaten oyunculardan bu performansı aldığınız sürece bunu gösteren oyunculara gözlerinizi kapatamazsınız ve o hak ettikleri süreleri mutlaka almaya devam edecekler.
Sí, vamos a, seguro que vamos a traer, como he dicho, tres jugadores mínimo, máximo cuatro, vamos a ver. Pero estoy en contacto con el presidente y con el vicepresidente diariamente, hablamos muchísimo, buscamos las mejores posibilidades para el club. Ahora se han, hoy se han cerca, cerrado muchos mercados, algunos jugadores que han calculado con, con, con otros clubes, pues ahora podrían estar a, a, a disposición nuestra. Y bueno, vamos a tomar las decisiones. Yo espero esta semana que podamos concretizar algo.
Tabii ki daha önce de ifade etmiştim zaten, yine tekrarlayabilirim bunu. En az üç, en fazla dört oyuncuyu aramıza katacağız mutlaka. Bunu zaten daha önce de ifade etmiştim. Başkanımızla, as başkanımızla zaten günün tüm saatinde sürekli görüşmeler halindeyiz. Yine tabii ki biz de her zaman takımımız için elimizden gelen en iyisini yapmaya, en iyi, en doğru oyuncuları aramıza katmaya çalışıyoruz. Yine sizin de bildiğiniz gibi bugün gece saatleriyle birlikte transfer sezonunun kapandığı birçok lig olacak. Dolayısıyla bizim elimizdeki imkanlar daha da artabilir diye düşünüyoruz ve umuyoruz ki bu hafta içerisinde ya da önümüzdeki hafta içerisinde bu transferleri sonuçlandırabileceğiz ve bu oyuncuları da aramıza katılabileceğiz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Gracias. Gracias.
Size de.
Gracias.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar.